Ömer'le konuşmuşsunuz.
Evet, konuştum. Kızdın mı? Kemal, konuşmak zorundaydım artık.
Kızdım. Ama azıcık kızdım. Çünkü Ömer burada kalmaya karar vermiş.
Oh be! Süper. Bir de Leyla ile barıştırabilsek daha güzel olacak.
Hiç ona bulaşmayalım olur mu? Bırakalım kendi aralarında halletsinler. Çünkü bizim değiştirebileceğimiz bir şey değil.
Niye öyle diyorsun Kemal? Bir gün bizim eve gelseler, yemek versek falan böyle hep birlikte toplansak.
Mine girme.
Aslında benim sana söylemek istediğim başka bir şey var.
Ha, işte böyle ya. Bak geliyor, hadi söyle bakalım neymiş?
Gönüllü aile olmak. Ben biraz araştırdım. Zeynep'i hafta sonları alabiliriz eğer sen de istersen.
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum, bilmiyorum. Ne anlama geliyor?
Bilmiyorum Mine. Yani uygun muyum değil miyim bilmiyorum.
Niye uygun olmayasın Kemal?
Çünkü babalık nedir? Nasıl yapılır? Doğru babalık nedir? Nasıl yapılır bilmiyorum Mine. Anladın mı?
Anladım. Tamam, üstüne gitmeyeceğim ama sen bu konuyu düşün, olur mu? Kemal, düşün.
Kahve için sağ ol.